Türk Hava Yolları çevreci yakıt operasyonunu gerçekleştirdiği Airbus 321 tipi TC-JSU kuyruk numaralı uçağına yaprak desenlerinden oluşan özel bir tasarım uyguladı. Küresel taşıyıcı yeni temalı uçağı ile ilk uçuşunu TK 1795 seferiyle Stockholm'e gerçekleştirdi. Çevre dostu yakıt kullanımının yaygınlaştırılması kapsamında biyoyakıt kullanılan bu uçuş sıfır atık prensibine uygun olarak gerçekleştirildi. İlk uçuşa özel düzenlenen Green Class konseptiyle sürdürülebilirlik faaliyetleri hakkında bilgilendirmenin yanı sıra bu sefere özel yeni çevreci uygulamalar da gerçekleştirildi. Uçuşta kraft peçete, karton bardak, ahşap tuzluk ve karabiberlik kullanılırken tüm yolculara sağlıklı yeşil içecek ikram edildi. Türk Hava Yolları biyoyakıtla ilk uçuşunu 2 Şubat'ta Paris'e gerçekleştirdi. Havayolu şu anda sürdürülebilir havacılık yakıtı ile Stockholm, Oslo, Göteborg, Kopenhag, Paris ve Londra'ya sefer yapıyor. Avustralya'nın bayrak taşıyıcı havayolu Qantas, dünyanın en uzun uçuşlarını gerçekleştirmek için uzun süredir görüşmeler yürüttüğü Airbus'la anlaşmaya vardı. Havayolu Avustralya'dan Avrupa ve ABD'ye yapacağı seferler için A350-1000'e 12 adet sipariş verdi. Bu kapsamda A350-1000 Fransa'dan Avustralya'ya direkt demo uçuşu gerçekleştirdi. Qantas için geliştirilen A350-1000, 4 sınıfta 270 koltukla 16.100 kilometre menzile uçacak. Qantas ayrıca Airbus'a 20 adet A220 ve 20 adet A321XLR siparişi de verdi. NASA ve Alman Havacılık ve Uzay Merkezi DLR tarafından geliştirilen uçan teleskop Boeing 747 emekli oluyor. Sofia olarak adlandırılan uçak, 1997'den bu yana NASA filosunda uzay araştırmalarında kullanılıyor. NASA'dan yapılan açıklamaya göre uçak, Eylül 2022'ye kadar operasyonlarını sonlandıracak. Ana misyonunu 2019'da tamamlayan uçak 3 yıllık ek görevini sürdürüyor. Boeing 747 SP, 2,7 metrelik bir yansıtıcı teleskopu taşımak üzere modifiye edildi. Sofia 38.000-45.000 fit yükseklikte, yani stratosferde uçarak kızılötesini engelleyen atmosferin %99'unun üzerine çıkıyor. Böylece gökbilimcilerin güneş sistemini ve ötesini yer tabanlı teleskoplarla mümkün olmayan şekillerde incelemesine olanak tanıyor.